Caferiler. Caferiler Allah'ın varlığına ve birliğine inanırlar. Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğuna ve bu kitabın tahrif edilmediğine, bugün herkesin Kur'an-ı Kerim olarak bildiği, dünyanın dört bir yanında tüm Müslümanlar tarafından alınan ve okunan Kur'an'ın, Allah tarafından son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme nazil edilen Kur'an-ı Kerim olduğuna inanırlar. Caferiler, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme kadar Allah tarafından gönderilen tüm peygamberlere inanırlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin peygamberlerin sonuncusu olduğuna, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i insanlara açıkladığına, teferruatı bildirdiğine ve uygulanması için İslam hukukunu yani şeriatı oluşturduğuna inanırlar. Caferiler, öldükten sonra dirilmeye, ahiret gününe, sorgu suale, cennet ve cehenneme inanırlar. Allah'ın adil olduğuna, kullarına zulmetmediğine, onları kendi iradelerine bıraktığına, hiçbir şeyi zorla yaptırmadığına ve insanların ancak özgür iradeleriyle hak ettikleri sevap veya günahı elde ettiklerine inanırlar. Caferiler, Allah'ın insanları asla başıboş bırakmadığına, ilahi lütuf gereği tıpkı peygamberleri göndermedeki gayesi gibi son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem'den sonra da imamlar gönderdiğine ve bunların 12 imamla sınırlı olduğuna inanırlar. Caferilere göre 12 imam, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin vasileri yani halifeleridirler.
Caferiler, Hazreti Muhammed, kızı Hazreti Fatıma, amcazadesi Hazreti Ali ve onun 11 evladından oluşan Ehli Beyt'i, yani toplam bu 14 kişiyi pak, masum, günahsız, hatasız ve gerçek önderler olarak kabul ederler. Caferiler Hazreti Ali'yi Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den üstün görmez veya ona ilahlık veya peygamberlik sıfatlarını yakıştırmazlar. Bilakis Hazreti Ali'nin peygamberden sonra Allah tarafından seçilen hak halife olduğuna inanırlar ve bunu gerek Kur'an'dan, gerek sünnetten, gerekse akıl bakımından sağlam delillere dayandırırlar. Caferilerin sürekli Hazreti Ali'yi ön planda tutmalarının sebebi, Hazreti Ali'nin peygambere oranla daha fazla üstün vasıflara sahip olması değil, İslam camiasının peygamberde birleşmesi ancak halifeler konusunda ayrı düşüncelere sahip olmasıdır. Caferilere Caferi denmesinin sebebi, mezheplerin ortaya çıkış tarihinde Hazreti Ali mensuplarının yani Alevilerin o zaman hayatta olan İmam Cafer Sadık'a isnat edilmelerinden kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla Caferilik, Alevilik veya Şiilikten ayrı bir kavram değildir. Caferilerde Mehdi inancı vardır ve Mehdi'nin 12 imamın sonuncusu olduğuna, hayatta olduğuna, peygamberin soyundan geldiğine, hali hazırda gaip olduğuna, takdir edilen saat geldiğinde zuhur edip yeryüzünü adaletle dolduracağına, Allah'ın dinini ikame edeceğine ve böylece insanlık alemini her türlü zulümden kurtaracağına inanırlar. Caferiler, peygambere ve imamlara bizzat ulaşılamayan böyle bir zamanda Kur'an, sünnet ve akıl gereği İslami meselelerde en bilge insanlara, başka bir deyişle müçtehitlere müracaat ederler ve içtihat olayını belirli zamana veya belirli kimselere mal etmezler. Bilakis her dönemde içtihat etme yeteneğine sahip uzman kimselerin olabileceğine inanırlar. Müçtehitlerin ortaya çıkardığı Kur'an ve sünnete ters düşmeyen fetvaların ancak Hazreti Mehdi'nin zuhuruna kadar geçerli olduğuna ve o geldiğinde kimsenin hüküm verme hakkına sahip olmadığına inanırlar.
Caferiler, Peygamberimizin döneminde yaşayan, onu yakından gören, onunla sohbet eden ve onunla muaşeret eden kimselere sırf bu yüzden üstünlük vermezler. Kur'an, sünnet ve akıl gereği gerçek üstünlüğün takva olduğuna inanırlar ve bu yüzden takvalı kimseleri sever, sayarlar. Peygamber döneminde yaşayan kimselerin içinde bu zamanda da olduğu gibi iyi veya kötü insanların olduğuna, dolayısıyla sırf peygamberi görmüş olmanın onlara bir üstünlük sağlamadığına inanırlar. Caferiler seçkin kimseleri Kur'an ve sünnetin belirlediği esaslara göre tanır. Bu iki şeye uymayan kimseleri hangi soydan olursa olsun, hangi tarihte yaşamışsa yaşasın, seçkin şahsiyetler olarak kabul etmezler. Caferiler her gün 5 vakit namaz kılarlar, depremlerde, güneş veya ay tutulmasında, kasırga, tufan ve hortum gibi toplumu dehşete düşüren büyük felaketlerde ayet namazı kılarlar. Ramazan ayı geldiğinde tıpkı her Müslümanın yaptığı gibi sabah ezanından akşam ezanına kadar oruç tutarlar, Şevval ayına kadar oruçlu olur ve Şevval ayının birinci gününü Ramazan veya Fitre bayramı olarak kabul ederler. Caferiler zekat verirler ve buna ilave olarak kazançlarının 1/5'ini Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği üzere humus olarak verirler. Hayvanlarını İslami usullere uygun olarak keser, besmelesiz veya kıbleye dönük olmadan kesilen hayvanların etini yemezler. Maddi imkanları, sağlıkları ve can güvenlikleri yerinde olduğunda hac farizesini yerine getirirler. Bilerek veya bilmeyerek günah işleyen ya da yanlış yola sapan din kardeşlerini tıpkı bir ayna gibi onları incitmeden uyarır ve onlara doğru yolu gösterirler. Caferiler sırf toprak elde etmek için bir ülkeye saldırmaz ve bunu bir cihat olarak görmezler. Cihat onlara göre halkın canını, malını ve namusunu korumak için yapılan bir savunmadan ibarettir.
Cihadın sadece canla değil, yeri geldiğinde mallarıyla, yeri geldiğinde dilleriyle ve yeri geldiğinde nefisleriyle olabileceğine inanırlar. Caferiler genel anlamda Allah dostlarıyla dost, Allah düşmanlarıyla düşmandır. Kendilerine düşman yaratmazlar. Caferilerde beda inancı vardır. Kaderi değiştirebileceklerine inanırlar ve yapılan bütün şeylerin Allah'ın bir dayatması olmadığına inanırlar. Caferiler Allah'ın yarattığı her şeyin, uyguladığı her fiilin hayır olduğuna, ondan şerrin yani kötülüğün sadır olmadığına inanırlar. Onlara göre varlıklar hayır üzere yaratılır ancak özgür iradeleriyle, zamanla bu hayrı şerre dönüştürürler. Caferiler canlarını, mallarını ve namuslarını korumak için İslam'ın takiyeye izin verdiğini kabul eder ve bunu bir riyakarlık olarak görmezler. Onlara göre ancak dostun dosta yaptığı takiye riya ve haramdır. Buna göre takiye ancak can, mal ve namus tehlikesi yaşatan kimselere karşı yapılır. Caferilere göre milliyet, insanların birbirlerini tanıyabilmeleri için bir hısımlık vesilesi, bir akrabalıktır. İyilik ve ihsana önce yakın akrabalarından başlarlar ama tüm bunları yaparken diğer milliyetleri dışlamaz, onları düşman olarak görmez, milliyeti dinden öne geçirmezler. Din kardeşliği ön plandadır ama mazlumun da dinini sormazlar. Caferilerin kaynakları sağlamdır, sarsılmaz. Kendi inançlarını savunmak için muhaliflerin kaynaklarından delil sunarlar. Akılcı oldukları için mat olmazlar. Atalarının dinine bağlı kalmazlar, taassuptan uzaktırlar. Onlara göre tek kaynak Kur'an, sünnet ve akıldır. Çoğulculuk ilkesi olan icmaı bir esas olarak görmezler, sadece bazı konularda ondan destek alırlar. Hükümlerin çıkarılması konusunda kıyas, istihsan, seddi zerai, mesalihi mürsele ve benzeri gibi zanna dayalı şeylere başvurmazlar.
Caferiler her türlü iftiradan beridirler. Onlar hakkında söylenen şeylerin doğruluk derecesini öğrenmek isteyen her Müslüman, Caferi muhaliflerine değil, Caferilere sormalı, Müslümanlığın gereğini yerine getirmelidirler. Bugün yeryüzünde yaklaşık 250 milyon Caferi var. Dünyanın her yerinde yaşıyor ve diğer Müslümanlarla birlikte Allah'a kul olmaya çalışıyorlar. Onlar da tıpkı diğer Müslümanlar gibi Amerika ve İsrail gibi zalim devletleri kınıyor, Filistin ve Irak halkı gibi mazlum halkların savunulucuğunu yapıyorlar.